Merhaba arkadaşlar bugün sizlere kazanma serisinde Landy'i geçip 3158 kazanma serisi yapan Tego Atlucay'ı göstereceğim. Öncelikle bu kişinin son maçını uh, izleyelim. Smoke detectors. If I don't surrender, she might hold a lecture. Every apology's a token gesture. I'm sorry, baby, I don't know no better. You get mad when I show no effort and turn the summer into a cold December. Uh, cruise on the high road, dodging the potholes. Tied up in a blindfold. She got me going psycho. I walk on a tight rope. My feet get nice cold. My head spinning like a cyclone. She got me going psycho. İşte you need Sonra da gidip bilerek ölüyor. kim Şimdi rekoru kıran oyuncunun profilini göstereceğim. Bir dahaki videomda görüşürüz.